Ben senin patronun. Bunu kafana iyice sokacaksın.
İstemeden ağzımdan kaçtı. Hem ben sizin neyinizim ki zaten? Hiç.
Drama queenlik yapma.
Dizi final yapana kadar sevgiliymiş gibi davranacaksınız.
Bu sadece bir oyun Emrah.
Ben burada ne oyunlar gördüm. Şimdi bebeklerini pişpişliyoruz.
Ben yine Barış Bey mi oldum?
Öyle hitap etmem daha uygun. Sonuçta sizle ben farklı gezegenlerin insanlarıyız, değil mi? Çikolatada bir yanlışlık olmuş. Fıstıklı praline.
Fıstıklı mı?
Aman Allah'ım, oyuncusunu öldüren ilk menajer olacağım.
Sahnede rehinenin gözüne kalem sokman gerekiyor. Hiç senlik değil.
Aa, ben halbuki çok eğlenceli bulmuştum.
Eğlenceli mi?
Evet.
Niye bu çocuğu düşünmüyorsun?
Nasıl yani?
Sevgili olarak yani.
Menajerimi Ara yeni bölümüyle Salı Star'da.